Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brentford, genel olarak yüksek skorlu maçlara imza atmış ve özellikle son dönemlerde güçlü bir atak performansı sergilemiştir. Ancak, savunmada eksiklikler yaşayan bir ekibin varlığı da dikkat çeken bir diğer unsur. Diğer yandan, Ipswich son dönemde karşılaşmalarında düşük skorlarla sonuçlanan maçlar oynadı ve gol bulmakta zorlandığı görüldü. Karşılaşmalarına baktığımızda, bu durumun genel bir eğilim olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda, Brentford'un atak potansiyeli ve Ipswich Town'un görece düşük gol sayısı, maçın gol dengelemesi için önemlidir. Tahmin MS1 oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.